Ştibidi dop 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 yes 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 ştip ştibi.
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuza baştan gördüğünüz gibi bugün çok sevilen serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün size birbirinden güzel mobil araba simulator oyunlarını göstereceğim. Sizin için çok güzel beş tane simulator oyunu buldum. Bu seriyi bilmeyenler için şöyle açıklıyorum. Bu serimizde size farklı farklı oyunlar tanıtıyorum ve gösteriyorum. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videodan tam bin beş yüz like bekliyorum. Eğer bin beş yüz like geç bu videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen ilk oyunumuza başlayalım. İlk oyunumuzun ismini şu an ekrana koyuyorum. İster indirebilir, ister oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Bu oyun cidden en güzel mobil oyunlardan biri kesinlikle diyebilirim. Ben bu oyunu oynamaktan cidden çok zevk alıyorum. Çünkü inanılmaz güzel bir oyun. Yani arabaları olsun, haritası olsun, işte sürüş deneyimi olsun, ara oyundaki sesler olsun. Yani her anlamda çok güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi baya fazla burada arabalar var. Şöyle hızlı bir şekilde arabaları, oyu yeni arabalar gelmiş. Bir dakika, ben bu arabayı ilk kez gördüm dayı. Abi baksana şu arabanın güzelliğine ya. Harbi on numara beş yıldız. Evet, gördüğünüz gibi oyundaki en son araba bu. Büyük ihtimalle bu bayağı hızlıdır. Şöyle abi yavaştan ilk arabamıza tekrardan dönmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk arabamız Dodge Challenger. Hemen yavaştan bir oyuna girmek istiyorum. Evet, bismillah diyerek hemen şöyle emniyet kemeri takalım. Arabamızı çalıştıralım abi. Şöyle yolumuza koyalım. Şimdi bu oyun özelliklerini yavaştan size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu oyunda şöyle bir olay var. Bu oyunun asıl güzel yanı oyundaki sesler. Yani oyunda inanılmaz güzel araba sesleri yapmışlar. Yani çok gerçekçi araba sesleri. Hatta birazdan dinleteceğim size zaten. Arabanın sesleri falan inanılmaz güzel. Oyunumuzda iki tane kamerası var. Bir içten bir de dıştan bakabiliyorsunuz. Onun dışında pek de fazla bir şey yok zaten oyunda. Yani oyunu eğlenmek için falan gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Oyunun zaten depolama alanı falan bayağı az. Şimdi fazla tutmak istemiyorum. Hemen size bir arabanın sesini dinletmek istiyorum. Bir arabanın sesini dinleyin. Evet arkadaşlar, arabanın sesini duyduğunuz zaten gayet güzel, böyle gerçekçi bir araba sesi var oyunda.
Amazing. Oh my god, man. Mwah.
İlk oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Benim şahsen çok sevdiğim bir oyun. Eskiden de oynarım ki şu anda bile bu oyunu oynuyorum. Şimdi fazla tutmak istemiyorum. Hemen ikinci simulator oyunumuza geçelim. Size sonra like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. elli bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz diyerek de hemen ikinci simulator oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuz simulator oyunları deyince akla gelen ilk isim bu Simulator Ultimate. Zaten bu oyunu çoğunuz biliyordur, çoğunuz oynuyordur. Onun için çok detaya girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun olayı şu: uzun yol şoförüyüz, yani uzun yolda otobüsçüyüz. Gördüğünüz gibi oyunda bayağı fazla otobüs var, yani gerçekten bayağı sağlam böyle otobüs kadrosu güzel. İşte Mercedes'lerden tutun da Volvo'lara, Volvo'lardan tutun da başka başka arabalara, yani bayağı fazla seçenek var oyunda.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Evet, hemen bismillah diyerek direktmen başlıyoruz abi. Hemen motorumuzu çalıştıralım. Güzel güzel çalıştı abi. Şimdi abi rotamız gördüğünüz gibi şöyle yan tarafta bir haritada gözüküyor. Şöyle hemen içeri girelim. Bir ilk önce müşterilerimizi alalım. Selamünaleyküm abi. Güzel, kapıyı da açtı. Şimdi dayı bizim elemanlar şurada gördüğünüz gibi burada bekliyorlar. Şöyle abi yanaşalım bismillah diyerek. Gördüğünüz gibi böyle farklı farklı insanlar var. Hemen şöyle abi kapılarımızın ikisini de açalım. Hatta arkadaki kapıyı da açalım. Belki arkadan binenler de olur. Biz niye iniyoruz lan? Ha pardon, biz inmiyoruz. Bizim muavinimiz iniyor. Güzel, okey. Neyse dayı, hadi hızlı hızlı hızlı. Şimdi hemen şu kapıyı kapatalım. Yan taraftan muavin falan düşer, Allah korusun, sıkıntı. Şimdi yavaştan bir yolumuza koyulalım. Bismillah diyerek geri geri gidelim. Şimdi dayıcım şöyle biraz dön. Oğlum bu böyle otobüsçü mü olur lan? Şunun tipe bak ya. Hah güzel. Otobüste klima yok mu? Yok kardeşim, bu otobüste klima falan yok. Yok tamam tamam, şaka şaka maka, hadi klimaları açalım, sıkıntı yok. Hatta buz gibi donsun. Ana lan klimayı açtık, bir de artist yaptık adama. Boşuna artist yaptık, neyse. Şimdi abi gördüğünüz gibi oyunumuzda radyo var. Ne bileyim işte burada farklı farklı yerler var. İşte gördüğünüz gibi burada arkaya bakacağımız bir ayna falan var. Artıyen oyundaki harita cidden çok kaliteli yani, benim aşırı bir hoşuma gitti. Şöyle abi şu yoldan. Lan yanlış yola girdim. Oğlum yanlış yola girdik. Allah, baştan ölmek için çok gencim. Ya yürü git dayı, yanlış yola girdik ya. Dur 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 dur. Ulan muavin hiç de haber vermiyorsun ha.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Haydi yavaştan şöyle tekrardan geldiğimiz yola. Abi araba gitmiyor. Ha lan vites P'deymiş oğlum. Ben diyorum araba niye gitmiyor?
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Evet arkadaşlar, oyunumuzda böyle bir oyundu. Bence otobüs oyunu severler için mükemmel bir oyun. Neyse şimdi fazla tutmak istemiyorum, hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Siz o sırada ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Size çok seviyorum. Hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi üçüncü oyunumuza. üçüncü oyunumuz gördüğünüz gibi efsane güzel bir tır simulator oyunu. Oyunun ismini şu an ekrana koyuyorum. İster indirebilir ister oynayabilirsiniz. Güzel bir oyuna benziyor. Şimdi gördüğünüz gibi oyunumuzun ana menüsü böyle gayet sade, gayet güzel bir ana menü. Buradan gördüğünüz gibi tırlarımıza falan bakabiliyoruz. Oyunda baya fazla tır seçeneğimiz var. Evet gördüğünüz gibi şu an oyuna girdim. Oyunun ana menüsünde çok fazla bir şey olmadığı için direkt oyuna girme ihtiyacı duydum. Gördüğünüz gibi oyunumuz böyle gayet güzel bir oyun yani. Benim hoşuma gitti şahsen. Şöyle hatta yavaştan bir ramorkumuzu alalım. Ramorkta da araba daha güzel görünür. Evet ramorkumuz geldi. Bu arada kamera açılarını göstermek istiyorum. Oyunda cidden bayağı sağlam kamera açıları var. Şöyle gördüğünüz gibi içinden baktığınız zaman direksiyon dönüşünü falan hissediyorsunuz. Bu çok güzel bir şey bence. Şöyle abi yavaş yavaş alalım. Bu arada oyundaki hani yavaşlık hissi çok güzel. Yani normal bildiğiniz gibi tırlar da yavaş olur.
Allah Allah.
Şöyle bir yavaştan inelim. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Oyunda şöyle beyaz bir efekt var. Bu benim hoşuma gitmedi şahsen. Bilmiyorum ben mi alışık değilim yoksa bu oyunda mı bir gariplik var? Onu halen çözemedim. Abi çok yavaş gidiyor araba. Var bak şu an on yedi kilometre hızlı gidiyoruz ya. Evet şimdi güzel bir şekilde yola çıktık abi. Abi güzel ya, bak şöyle bir ortamda oyun oynamak cidden çok zevkli. Böyle abi giderken böyle yolu seyretmek. Oo, oğlum bu ne? Dev gibi lan. Bak Abi adamlar koltuğun yırtığına kadar yapmış. Çok güzel ya. Abi bak ben böyle oyunlara bayılıyorum bak. Cidden çok gerçekçi yapmış. Harbi güzel. Tabi burası acaba neresi yani? İstanbul, Türkiye. Ya Türkiye'den bir yer olmadığı garanti zaten çok belli. Abi bak bak kafamızı dışarıdan çıkarıyoruz bak. Zınk. Abi çok güzel ya. Ya ciddi söylüyorum şu oyuna ben on üzerinden dokuzu net bir şekilde basarım. Yani arkadaşlar oyundan daha da fazla bir şey anlatamam sanırım. Onun oyunun olayı. Oo bir dakika. Bak bunları yeni gördüm bak. Arabadan inme varmış bir kere bak. Süper bir özellik. Oo güç modu var. Bakalım güç moduna nasıl gidiyor. Onun dışında neler var? Start stop var burada. Tam güzel. Çekici var. Dörtler var. Onun dışında e, diferansiyel kitleri var. Güzel. O dur dayı dur, ne yapıyorsun? Oo yolun ortasında durmuş manyak ya. Hatta dur bu kadar durmuşken bir arabadan inmeyi deneyeceğim dur. Tamam şu anda abi arabadan indim gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir bakalım arabamıza. Vay be abi çok güzel. Oo trafiğe bak lan. Neyse arkadaşlar fazla tutmadan dördüncü oyunumuza geçelim. Size sıra ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Sizleri çok seviyorum. Hemen dördüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi sıra geldi dördüncü oyunumuza. Dördüncü oyunumuz efsane güzel bir F iki oyunu. Oyun ismini şu an ekrana koyuyorum. İster indirebilir ister oynayabilirsiniz. Oyun cidden çok güzel bir oyun. Benim aşırı hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun olayı şu: Formula F iki ile yarışıyoruz. Gördüğünüz gibi burada farklı farklı arabalar var. Şu an oyunun ana menüsündeyim bu arada. Buradan istediğimiz arabayı seçiyoruz ve oynuyoruz. İşte buradan karakterimizi falan seçebiliyoruz. Mesela ben kim seçeyim? Buradan Türk var mı? Türk yok. Abi ben şu Azizos diye bir adam var. Bunu seçiyorum. Bayrağımızı ne yapalım? Türkiye var mı lan? Türkiye varsa çok güzel olur. Abi Azerbaycan var bak, çok güzel. Abi Türkiye'yi koymamışlar.
No, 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 no.
Oğlum ayıp lan. Lan niye Türkiye'yi koymadınız oğlum? Ne güzel oyun oyuncu. Bak şimdi bütün oyun hevesim kaçtı ha. Azerbaycan bayrağımızı seçtik ve yavaştan başlıyoruz abi. Evet, oyunun yükleme ekranına yavaştan giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada birbirine bir şeyler söylüyorlar. Bastık. Güzel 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 güzel. Burada abi kaza yapmadan güzel bir şekilde oynamamız lazım. Abi bunlar niye bu kadar hızlı? Ha, boost var. Abi üç yüz seksen kilometre hızla gidiyorum. Bas bas. Zınk. Oy oy, geçişin güzelliğine bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi aslanım hadi aslanım hadi aslanım. Şuradan güzel işten bir geçiş. Şuradan da bir Allah belanı versin. Ya abi tamam tamam, üzülmek yok abi. Bekle biz geçeceğiz onları. Aa yarış bitti. Ben kaçıncı oldum? Dördüncü olmuşum. Lan nasıl dördüncü oldum? Aha bir daha başlıyoruz. Arkadaşlar birinci olacağım. Bak bekleyin beni, birinci olacağım. Ondan sonra direkt di-, diğer oyuna geçeceğiz. Ya Allah, Bilo'nun gücü adına. Şöyle bu sefer bu sefer güzel süreceğim abi. Bu sefer yan taraflara girmeyeceğim. Yan taraflara girdim mi teker G G oluyor. Hah lan Allah belanı. Tam Allah. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse arkadaşlar bu oyunumuzda böyle bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok sevdim şahsen. Şimdi fazla tutmadan son oyunumuza geçelim. Siz o sırada ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Hemen son oyunumuza geçelim. Evet şimdi sıra geldi beşinci oyunumuza. beşinci oyunumuzun ismini yine şu an ekrana koyuyorum. İster indirebilirsiniz, ister oynayabilirsiniz. Evet şu an oyun içine girdik gördüğünüz gibi. Oyun gayet güzel bir araba sürme oyunu arkadaşlar. Buradan işte driftinizi atabiliyorsunuz, işte hız yapabiliyorsunuz, güzel güzel manevralar falan yapabiliyorsunuz. Gayet güzel abi. Şöyle abi yavaştan bir finish'e doğru girelim ve bir sonraki şeye girelim. Evet tekrardan giriyoruz. Oyunun yükleme şeyi çok güzel. Bak mesela işte burada oyuna girdiğin zaman bir ekran yükleniyor.
Abi aynı haritaya girmişim lan. Neyse arkadaşlar, siz de anladınız işte oyunu. Oyunda araba sürüyorsunuz falan. Oyunda kamera açıları yok bu arada. O benim garibime gitti yani. Kamera açısı değiştiremiyorsunuz. Onun dışında işte farklı farklı şeyler var. Siz oynayarak görebilirsiniz işte. Güzel bir simulator oyunu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sizden tam bin beş yüz like bekliyorum. Eğer bin beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ve arkadaşlar elli bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. elli bin abonede güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Umarım yaparım. Umarım bana destek çıkarsınız. Siz bana destek çıktığınız sürece ben ilerleyeceğim. Böyle deyince de bir garip oldu ama bir de ben bir şey fark ettim. Biz daha demin drift modunu seçmemişiz. Yani drift modunu seçsek daha güzel drift atabilirdi belki araba. Hatta bir dur bir deneyelim, bir drift modda bakalım nasıl. Ya ben şimdi anlamadım ki biz drift modunu aldık, bu yine drift atmıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Şuradan girebilir miyiz? Vallahi girdik. Bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Beni canıma susattınız. Niye? Öyle. Öyle.